Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Ambar oynayacağız. M yirmi dört. Full M yirmi dört oynayacağız. M yirmi dörtten fazla bir şeye geçersem acı biber yiyeceğim. Dırırındın. M yirmi dört ile beş kere geçmem lazım. Geçemezsem acı biber yiyeceğim. İnşallah geçerim. Ama siz şimdi ben acı biber yerken, siz beni acı biber yerken göremeyeceksiniz. Dırırın, dırırın, dırırın. Ne oluyor lan? <laughs> Hadi geçelim, beş kili geçelim. Geçelim yemeyelim acı biberi. Ha, oynayamayacağım ama. Olsun olsun. Bir terbiyesizlik yapıyor ya.
The blue team has scored for the first time!
O ne lan? Full bot mu lan bura? Lan. Bir.
Nice shot!
Bu bir. Lan bunlar. Ya bir dakika ya. Ben istediğim şu ayarlarımı yapıp geliyorum. Oğlum bir şey yapamadım ya. Ayarladım bir şey değiştiremedim. Neyse hadi bu da bize ceza olsun. Oğlum hadi çekiyoruz.
No mercy! Reloading!
Oğlum bunlar nasıl canım dolsun lan benim? Ne oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Sıkamıyorum lan. Ya bir dakika ya. Geldim geldim. Şimdi onu çok kötü geleceğim biliyorsun. Bunu diyeyim yeter.
Killing spree for the blue team!
Ananın dekesi olayım.
The blue team is in the lead.
Oğlum ne oluyor lan bana? Geçen de daha seviyorum. Bu ne? Nasıl lan? Amına koyayım ben böyle oynayayım. Tövbe tövbe.
The blue team is unstoppable!
Tövbe. Ben neden küfür ediyorum?
The blue team is unstoppable!
İnsanım. Hadi çık çık pakette.
Nereden sıkıyorum lan? Hile var lan bunlarda. Hile var harbi biliyorum bunlarda. Tamam adamlar bot ama yenemiyoruz. Yok yeniyoruz da. Lan ben beş kill alayım. Oğlum terbiyesizlik yapmayın.
Nice shot!
Oğlum bunlarda hile mi var lan? Botlarda hile var lan. Bot hile kullanıyor. Artar. Oğlum oğlum bitirmeyin. Bana iki kill. Allah rızası için iki kill. Acı biber benim götümü yakar. Yapmayın. Ne olur yapmayın. Acı biberler benim götümü yakar. Ölmüyor kuşlar.
Great! You're about to win!
Maha.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ay ay. Hadi bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Ay anam. Lan puşt.
No mercy!
Aa, bekle. Ma. Oğlum bunlar. Tamam ben şimdi Groza'ya geçebilirim. Bitmiş oğlum, yeni Groza'ya geçeceğim ya. Oğlum valla.
Enemy down! Cover me!
Bot ağzına, ağzıma yüzüme vurdu.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory!
Ha, tamam. Ben öylesine bekliyorum ya. Film aldım bitirsinler diye atıyorum. Aferin aferin ne mutlu olmuş aslında. Yani ne yapıyorum? Acı biber yemiyorum. Acı biber yemiyorum. Oh Allah ne mutlu bana acı biber yemiyorum. Oh. Hadi bir tane daha oynayalım. Bu sefer yedi kili geçeceğim. Ben ben gittikçe kendim kaşınıyorum. Gelen var mı böyle? Gelen var mı? Alo. Alo. Siz bilirsiniz. Hadi ben bırakayım. Siz bekle bekleyelim ben. İlk geçmiş olsun bize, geçmiş olsun. Karşı takıma bakarsak bize geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Gözler yaş. Öleceğiz.
Öleceğiz. Çok. Oğlum acı biber yemem lan ben. Sevmiyorum ya. Tadı güzel değil. Hayır. Tantuni'nin yanında yiyorum on tane falan ama onlar turşu biber. Benim yiyeceğim beni yakar. Ama tabii işte bir ısırık alacağım.
Team match, let's go.
Ben çok boş laf yaptım şu an bu video içerisinde. Hep çok boş laf yaptım. Baksanıza oğlum bizimkiler ölüyor.
First point for the red team!
Ben bu aslanları nasıl yeneyim? Böyle sağlayayım. Tam o zaman adamın yolculuğuna bakın. Şimdi değil savaşıyorlar. Ama çok iyi değil mi lan?
Expired!
Ona ne avradını? Seslen dedi. Bak ben var ya ses seslerini sana. Oğlum benim kolum nerede? Anne kolum yok. Benim kolum. Ananı.
Target down!
Ben sana ne dedim? O A V M şap zamanında saplar senin. M yirmi dört sapladım da. Oğlum ya. Ya ben konuşmayayım en iyisi ben susayım. Bizi videoyla baş başa bırakıyorum. Hadi oğlum. Lan piç çaldı. Ya benim böyle asla var. Abi Allah rızası için bırak.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Oğlum. Ne oluyor lan? Oğlum millet. Acı geldi acı. Çok iyi.
Killing spree for the blue team!
Adamlar bitti oğlum. Aha.
Sakin ol. Nasıl ölmedin? Nasıl? Pink var, pink. Adamda pink var. Şimdi de bari dur vurma. Sakin ol löş. Hadi biçime, ez biçime. Ama ne güzel vurdum. Arkalayan piç. Kendi ağzımla arkalayan piç dedim. Oğlum ben bunu yapamam ya. Yapamayacağım. İki kişi nasıl vurayım lan ben? Oğlum biber geliyor. Kış kış biber kış kış. Aç göster hadi. Aç göster lan. Oğlum öldürmeyin lan. Oğlum.
Enemy down!
Kardeş bırak be kardeş.
Great.
Ne vallahi vurdum.
You're about to win.
Hadi bir kill daha.
The red team doesn't have a lot of time left.
Hadi aslanım. Hadi yavrum.
Killing spree for the blue team!
Lan lan vurma vurma. Hayır. Be. Vurmayın vurmayın vurmayın. Ölün ölün ölün. Ölün oçlar şimdi mi başladınız? Ananı s**eyim. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır lütfen. Ananı. Ah. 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 Ah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team.
Ya bekleyin ben acı biber alıp geliyorum. Ay ananı böyle videonun. Niye ben kafamı sikeyim? Arkadaşlar bizim evde acı biber bitmiş. Çiğ kabak yiyeceğim. Şimdi çiğ kabak videosu da geçeceğim bir dakika. Ay. Çiğ kabak yanımda şu an görüntüsünü açacağım. Görüntüyü açacağım. Çiğ kabağı yiyeceğim. Çok acı. Hadi be hemen şimdi çiğ kabak videosuna geçiyoruz. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dediğim gibi kabak. Kabak yiyeceğiz. Kabağımız geliyor. Den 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 den. Mükemmel bir kabak. Bakın hıyar değil, kabak kabak böyle. İçine bakın böyle kabak. Hıyar değil. Bir de burada hemen tadı yesin diye bunları yiyeceğim.
İyi mi? Ya şimdi bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Nasıl yiyeceğimi de bilmiyorum. Bir de orada böyle ha diye arayacağım. Bir şey bak, bildirim geldi. Hani çok güzel bir kabağa benziyor. Çok güzel. Gözlerim niye benim oraya bakıyor lan? Ben buraya bakıyorum, oraya bakıyorum. Yiyorum. Ay heyecanlandım ya. Öleceğim. Ay çok kötü. İğrenç, iğrenç. Isırdım, iğrenç. Ben normalde kabağı da sevmeyen bir insanım. Kabak, patlıcan sevmiyorum. Ay tadı lazımdı, çok kötü. Hiç güzel değil. Evet, bu kadardı. Hani yedik bitti. Bir de ısırayım mı? Hadi çok az ısırmışım, bir daha ısırayım. Kendimi ölüme atıyorum. Ah. Ah. Hmm. Çok kötü, çok kötü. Bak ısırdım oğlum, bu kadar ısırdım. Yeter bence. Neyse. Burada da top peynir varmış. Çok sevdim. Yiyince hemen tadını geçirdi valla. O zaman bu videomuz da bittiğine göre bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.